İyi akşamlar sevgili balık burçları ve yükseleni balık burcu olanlar. Bakalım. Önümüzdeki günlerde sizleri inşallah güzel şeyler bekliyordur diyor. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Buradaki atı görüyorsunuz. Bembeyaz bir at. Bembeyaz bir at. Atın hemen önünde de kocaman bir, o da sanki ata benziyor. O da Arap atlarına benziyor. Yani şöyle demek istiyorum. Bakın burada da bir kargayı görüyorsunuz sanki. Arkasına dönmüş ötüyor. Güzel haberler, ala karga, güzel haber. Özellikle işle alakalı ve kariyerinizle alakalı bu hafta çok önemli gelişmelerinizin olduğu anlamına geliyor. İşsel anlamda var ise kariyerinizde yükselmek gibi geçiş, terfi, atama, buna benzeyen beklentileriniz var ise bu haftayla birlikte inşallah güzel haberler, güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz diyorum. Şurada da <clears throat> iki tane kumru, kumru aşk demektir. Aşkla alakalı sanki kumrular birbirlerine arkasını dönmüş. Aşkla alakalı kırgınlık yaşayan kişiler sadece bir kırgınlıktan ibaret. İnşallah normale döneceksiniz kısa zaman içerisinde. Hemen şurada da sanki bir gözlük, gözlük karar demektir. Geleceğinizle alakalı çok önemli kararlar, karşınıza çıkan büyük fırsatları da değerlendirebilirsiniz. Şurada da sanki baykuşa benzeyen bir şey. Baykuş ölüm demektir. Allah'ım kendisi her şeyi çok daha iyi biliyor. Asla gaybı Allah'ımdan başka hiç kimse bilemez. Haşa. Benim de öyle bir şeyim yok. Sadece ben gördüğüm şekilleri söylüyorum ama kurban olduğum Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Ölümün bile hayırlısını versin. Allah'ım esirgesin. Bu bir felaketi de gösteriyor olabilir. Yani hep demişimdir belki bir videolarımda, bu yıl bir yerlerde felaketler, sel felaketi, deprem ya da ona benzeyen büyük felaketler ya da bir yerde böyle bir tsunami. Allah'ım esirge ya Rabbim. Büyük bir felaketi de temsil ediyor olabilir. Ama kurban olduğum Allah'ım tüm insanlığı korur inşallah. Ama onun dışında geçelim biz orayı, felaketi falan geçelim.
Karşılıklı görüşmeler ve anlaşmalar, sanki birilerinin böyle ortaklaşa, yani ortak iş yapmak ya da ortak iş kurmak gibi düşüncelerinin olduğunu görüyorum. Bu hafta sanki aniden kararlar alınıyor ve önümüzdeki günler ve haftaların içerisinde uygulamalarınızın da başladığını görüyorum. Parasal anlamda da güzel beklentiler, güzel açılışlar var. Ama en çok da bu haftayla birlikte kariyerinizle alakalı, kariyerinizle ilgili önemli çok güzel haberler ve gelişmelerin olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. <coughs> Burada bir erkeğin, uzun boylu bir erkek, sanki biraz parasal, bak kafasının üstünde de para var. Parasal anlamda biraz sıkıntı yaşadığını görüyorum. Daha doğrusu sanki beklediği para gelmemiş, alacak verecek, böyle kendi beklediği para gelmeyince ister istemez vereceklerini de verememiş gibi böyle bir sıkıntıya girmiş. Ama vakitte yok. Her an beklediği para gelip böyle aydınlığa çıkabilir diyorum. Her an çıkabilir aydınlığa. Bazılarının kafalarında da büyük projeler var. Sanki o projeler böyle artık vakti mi gelmiş, her ne ise böyle heyecanlandırabilir sizleri. Böyle heyecanlı, korkulu bir gerilim, böyle insanlar var burada. Sanki birilerinin böyle bir yandan korku, bir yandan heyecan, gerilim, hep bütün duyguları aynı anda yaşayan kişiler. İnşallah gerilim dolu, gerginlik dolu günler ve anlar gidecek diyorum. Buradaki parayı görüyorsunuz. Gelen paralarla sanki işte beklediğiniz paralar nereden geliyor ise büyük bir yatırıma adım atıyorsunuz. Kafanızdaki projeleri o gelen paralarla değerlendirip ortaya koyuyorsunuz inşallah ve burada da amaç sizi amacınıza ulaştıracak diyorum. Birer birer böyle insanların sanki tepeye doğru çıktığını görüyorum. Yine diyorum arkadaşlar, bu haftayla birlikte önümüzdeki günlerin içerisinde kariyerinizle alakalı büyük haberler, büyük gelişmelerle karşılaşabilirsiniz diyorum. Birilerinin de sanki böyle beklediği insanlar, çok uzaklardan beklediği insanlar var sanki. O beklenilen kişiler artık geliyor, dönüyor olabilir. Bakın öyle dedim ve gelen kişiler. Bir de bunun üstündeki kartı çekiyorum. Bir de hayal kırıklığına uğrayan kişiler, yani o sevgiyle alakalı hayal kırıklığına uğratan kişiler de aniden bir dönüş yapabilir. Çünkü hatta bakın dönüş yapar dedim. Evet, bu da yine geriye dönüş yapan kişiler. Dua ediyor. Sanki birileri bir kırgınlık, bir ayrılık. Orada da biraz önce söylemiştim ya. Yaşamış ama ettiğiniz dualar kabul oluyor ve hatta o gelenler büyük bir pişmanlıkla, bir de ciddiyetle, yani ileriye yönelik Evlilik kararıyla geliyorlar. Hatta böyle söylediğim şey bir mucize gibi gelebilir size. Hani olmayacak, nasıl diyeyim? Hiç olmaz zannettiğiniz şeyler bir anda aşkla alakalı özellikle işte hiç artık bu gitti dönmez ya da koptuk bitti gitti dediğiniz kişiler bir anda tekrardan pişmanlık ve aşkla geriye dönüş yapabilir diyorum. Bir de hanesinin içerisinde yıkım yaşayan kişiler var. Onu da söyleyeyim. Ayrılık kopma noktasına gelen kişiler var. O kişilerin de hani tam böyle artık ayrılık aşamalarındalar. Bir anda bir şey, bir mucizeyle birlikte tekrardan yuvalarının kopmasını, hani kopmayacak, yeniden birleşecek kişiler. Ve yepyeni bir başlangıçla, hatta yuvaları için mücadele verip atıyorum evini değiştirebilir, işini değiştirebilir, şehir değiştirebilir, ülke değiştirebilir gibi bir anda gelecekle alakalı yeniden heyecanlanabilirsiniz. İkinci baharınızı yaşayabilirsiniz. Yani kısacası zaten aylardır, hatta belki de yıllardır maddi manevi büyük yıkımlar yaşadınız. Artık yaşanılan bütün yıkımların ortadan kalktığını, önümüzdeki bütün engellerin tamamen ortadan kalktığını, gerek eşinizle alakalı, gerek sıkıntılar, aşkla, evliliklerle yaşanılan bütün problemler ortadan kalkacak diyorum. Hele ki <coughs> bu ayın 3'ünden 4'ünden sonraki dönemde ayın 3'ünden 4'ünden sonraki dönemde arkadaşlar sanki bir güneş tutulması falan olabilir. Ondan sonraki dönemde bütün kaygılarınız tükeniyor, bitiyor yani. Kaygılar, korkular tamamen ya da size böyle engel olanlar, engel yani önünüzdeki engeller tamamen ortadan kalkacak diyorum. Ve büyük adımlarla, sağlam adımlarla bir de kendinizden çok emin bir şekilde büyük imparatorluklara doğru, çok büyük mutluluklara doğru ilerliyorsunuz. Aşklardaki yaşanılan bütün sıkıntılar da ortadan kalkacak. Parasal da hani işlerinizde büyüdükçe, tabii kariyerinizde ilerledikçe tabii ki de para artışları olacak. Ama böyle bir hafta 10 gün içerisinde bir yerden para gelecek demiyorum ama belki bir, bir buçuk bilemeden 2 aylık süreç içerisinde var ise mahkemelik özellikle davası olanlar en geç bir ay belki 1,5 aylık bir süreç içerisinde varsa ki toplu para beklentisi o paralarda bir, bir buçuk ay, bir buçuk gün hafta demiyorum ama bir, bir buçuk aylık süreç içerisinde mahkemenin arkasında gelen toplu paralar var diyorum.
Yani bu günlerde ve bu haftaların içerisinde kariyerinizle alakalı güzel gelişmeler, bir de aşkla alakalı artık böyle bir şeyleri resmiyete tamamen döküp ya da aşkınızda evliliklerdeki kırgınlıklar bitecek, tatsızlıklar bitecek ya da aşklardaki böyle bir anda ileriye yönelik evlilik kararı alınıp böyle bir şeylerin adı konacak gibi mutluluklarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Allah'ım gönlünüze göre versin. Kurban olduğum Allah'ım bütün acılarınızı dindirip her ne ise o kalbinizdeki güzellik tez zamanda nasip etsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.